Uygar Kipel kamu
İşçilerine iki önemli bilgi veriyor ve Cumhurbaşkanı İletişim Merkezi'ne yazdığı cevabı sizlere sunuyoruz.
1.
Konu resmi tatil ve UBGT çalışması aynı güne denk gelmesi halinde.
2023 yılı 23
Nisan resmi tatil ile Ramazan Bayramı 3. gün aynı güne pazar gününe denk geliyor. İşçi arkadaşlarımdan gelecek soru bugünkü çalışmada hem 23 Nisan resmi tatil, hem de bayram çalışması ödemesi alabilir miyim yönünde olabilir. Bu konuda yasa ve yönetmelikler açık bir ifadeye yer vermediğinden. Yargıtay'ın 9.
H.
500.
2010
14/21706 E.
2010
15/35058 K. Somut uyuşmazlıkta resmi tatil olup aynı zamanda hafta sonuna denk gelen tatil günlerine ilişkin mükerrer hesap yapılıp yapılmadığına dair denetime elverişli olmayan bilirkişi raporunun hükme esas alınması, ÇAKIŞAN genel tatil ile hafta tatili varsa bunların biri açısından hesap yapılması gerekirken MÜKERRER yapılan hesabın hüküm altına alınması hatalı olup bozmayı gerektirmiştir. Örnek Yargıtay kararına göre anlaşılan ister resmi ve bayram çalışması, ister hafta tatili ile resmi tatil çalışması gibi aynı güne çakışan UBGT çalışmaların da sadece birinin ödenmesi gerektiği söylenebilir.
İkinci konu
Arefe günü çalışması. Yarım gün çalışma 28 Ekim ve dini bayram Ramazan ve Kurban Bayramı Arefe günü saat 13.00'a kadar olan çalışmalardır. 13.00'dan sonrası 13.00 24.00 arası resmi tatil UBGT çalışmalarına girer. 28 Ekim yarım gün 13.00 24.00 29 Ekim 00 24.00 tam gün tatildir.
UBGT ödemeleri
ile ilgili toplu sözleşmelerde farklı hükümler olabilir.
2400
129 sayılı Ulusal Bayram ve Genel Tatiller hakkında kanun hangi günlerin ulusal bayram ve genel tatil olduğunu belirlemiştir.
Bu kanunun
Kanunun 1. maddesine göre, Cumhuriyet'in ilan edildiği 29 Ekim günü ulusal bayramdır.
Bayram
28 Ekim günü saat 13.00'ten itibaren başlar ve 29 Ekim günü 24.00'a kadar devam eder.
UBGT ödemeleri
ile ilgili uygulamalarda işyerlerine göre farklılıklar olabiliyor, detaya girmek istemiyorum, çözüm için Yargıtay kararlarına göre hareket edilebilir.
Bir yıl içerisinde
Toplamda 15,5 gün ulusal bayram ve genel tatil günü vardır.
UBGT
Ücreti 4857 sayılı İş Kanunu'nun 47 NCİ maddesinde düzenlenmiştir. Buna göre, madde 47 bu kanun kapsamına giren işyerlerinde çalışan işçilere, kanunlarda ulusal bayram ve genel tatil günü olarak kabul edilen günlerde çalışmazlarsa, bir iş karşılığı olmaksızın o günün ücretleri tam olarak, tatil yapmayarak çalışırlarsa ayrıca çalışılan her gün için bir günlük ücreti ödenir. Toplu iş sözleşmelerinde UBGT çalışma günleri için, çalışmadan aldıkları yevmiye dahil, toplam 3 yevmiye ödenir şeklinde olabiliyor.
Eğer işçi bu
günlerde bir saat bile çalışsa ilave bir ücret ödenmelidir. Yargıtay, ulusal bayram ve genel tatil çalışması bakımından da davacının tatil gününde sadece bir saat çalışması sebebiyle, bir saat çalışma karşılığı ücret hesaplanmış ise de söz konusu tatilin de kesintisiz kullandırılması gereklidir. Tatil gününde bir saat çalışılmış ise de çalışma karşılığı ücretin, bir günlük yevmiye tutarında ödenmesi gereklidir, şeklinde hükmü doğrultusunda işçiye tam gün çalışmış gibi ücret ödenmesi gerekir. Yarg.
22.
H. 500. 15 Aralık 2015 tarih ve E. 2014/23997 K. 2015/34572. Yarım gün tatil günlerinde hesap da yarım yapılmalı, genel olarak bir yılda 15,5 gün UBGT çalışması yapan bir işçiye 16 gün UBGT ödemesi yapılamayacaktır.